Söyle bismillah bismillah.
Anneme bak. Evet.
Evet gidiyoruz teleferikte.
Harikayız. Çok güzel.
Evet, çok şık. Çok mutluyuz.
Çok şık. Çok şık. Çok şık.
Çok mutluyuz. Çok güzel
Çok şık.
Evet.
eğlendik.
Ayşegül dedi. Ayşegül nasıl kızım?
Günümüz çok güzel geçti.
Ay aman sizin keyfiniz olsun.
Evet Nadiye Hanım.
Evet şekerim.
Evet annem birazdan teleferikteki bankı söküp yerinden alacak. Ama o belediyenin sana vermezler.
Sebat teyze sen buraya geçsene. O zaman ben
Aa.
Hayır
Ama ay göremiyor
ileride.
hayır giderken o zaman.
ama teyze.
Hayır.
Ben giderken geri geldiğim için hiç göremedim.
Ha, öyle tut kızım.
Bak böyle güzel görüp.
Gördün anne. Ben göremedim.
Sağa sola çek böyle yavaş.
Ben geri geldim vallahi geri.
Ay Elif, dönebilir bakabilirsin arkaya.
Elleme.
Ben bu
Ama bir daha böyle dönüyorum.
Hayır.
Annem bakmıştı.
şehirde.
Hayır bak kızım.
Vallahi ben geri geldim bilemedim.
E dön böyle dön.
Elif.
Göremedim.
Dönsen öyle dön dön.
Anneciğim sağa sola bak tadını çıkar.
Bakıyorum.
Korkma. Babamdan bu kadar korkmuyorsun ayol.
Sen hiç binmedin mi anneciğim?
İlk defa biniyorum onu.
Aa.
Vallahi ilk defa biniyorum.
Korkulacak bir şey mi?
Korktun mu?
Yok korkulacak bir şey değil de
İlk defa ben
Fazla.
heyecan yapıyorum biraz.
Buradan Azmi diye bağırsan seni duyar.
binmedim baba.
Tabii.
Fazla korkulacak bir şey yok.
Hayatımda böyle bir asansör gördüm.
Bu asansör.
Ne bu kızım?
Ne?
Kaymayın.
He?
Ne bu?
Bak aşağı düşer kırılır.
Oh, yok annem
Yok yok.
Ay.
Allah'ımın izniyle Allah'ıma emanetiz.
Yok bebeğim.
Hiçbir şeycik olmaz.
Camları yapmasınlar Bismillah bismillah
Sen böyle asansör hiç görmedin mi?
Balları basın
bismillah.
Ayşegül.
biraz. Gel bize biraz
Herkes biliyor herkes.
Bitti bitti bitti.
biraz.
Önüne bak oturun arkana yaslan.
Ay ben merdivenlere binemiyorum. Götüm
Ayşegül.
Ama ben de izlemek
tutmuyor ama böyle ben
Cama
Yavaş
korkmuyorum.
yaslanma, cama yaslanma.
camaz.
Teyze.
Sadece o
Şuraya
Elif gene kayma,
tekerleklerden
baksan asla gidemezsin.
Elif gene kay.
geçerken ses çıkar.
Asıl gidemem.
Gel kay.
Allah'ın izniyle olmaz bir şey.
Kay mı? Kocaman yeri bilmiyor musun?
Evet.
Bak işte, işte sürekli laf sokuyor.
O, onlar da Eli Ayşegül.
Niye ellerin soğuk senin?
Baksana çok güzel bak şu
Anne.
Korktun heyecan mı yaptın?
şeyleri çiz mesela.
Ayşegül.
Hayır teyzem.
Ağacı.
Evet. Korkudan altına yapanlar burada şu an.
Sen annen bankı yerinden sökecek ona bak. Hani,
rahat rahat oturun korkmayın ya.
Ayşegül sen böyle asansör hiç
hani bir şey
Yaslanın.
görmedin mi?
olursa bankı da alacak.
Çok güzel değil mi anneciğim?
Elif yere bak, Elif buraya bak.
Şuraya baksana.
Yürü yürü.
Niye?
Sana bakamazsın.
Sebahat teyze aşağı baksana burası çok güzel.
Kızı Nadoş'u görmüyor musun Nadoş'u?
Her yere bakıyorum. Bak.
Ben
Fındık bahçeleri aşağıda.
He, evler baksana.
Uuu.
Fındık harmanları.
Teyzem okuyor.
Bakıyorum.
La havle ve la kuvvete illa billahil
Teyze hatim ediyor.
Bırakın
aziz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bismillah.
alacak biraz.
Allah Allah Allah.
Korkma korkma.
Allahümme salli ala seyyidina
Tamam tamam geçti geçti.
Ayşegül siz yapıyorum.
Muhammed.
Acele etme.
Hayır hiçbir şey yok Allah'ımın izniyle.
Acele etme.
Düşersin güzel otur.
Güzel otur kızım.
Güzel otur geri git.
Ben bir nereye
Sen bir kere daha